Allah nasıl misafir edilir? Musa aleyhisselamın ümmeti, "Ya Musa, Rabbimizi yemeğe davet ediyoruz. Buyursun bir gün misafirimiz olsun. Nemiz varsa ikram etmeye hazırız" dediklerinde Musa aleyhisselam onları azarladı. Nasıl olur? Allah haşa yemekten, içmekten ve mekandan münezzehtir diyerek bir daha böyle bir şey akıllarından bile geçirmemelerini tembihledi. Fakat Musa Kelimullah Tur-u Sina'ya çıkıp bazı münasaatta bulunmak istediğinde Allah tarafından şöyle nida olundu. Ya Musa, neden kullarımın davetini bana getirip söylemiyorsun? Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, böyle daveti size gelip söylemekten haya ederim. Nasıl olur? Zat-ı uluhiyetiniz onların söylediklerinden beridir dedi. Allah Celle Celaluhu, söyle kullarıma, onların davetine cuma akşamı geleceğim buyurdu. Musa aleyhisselam gelip kavmini durumdan haberdar etti. Hazırlığa başlandı. Koyunlar, sığırlar kesildi. Mümkün olduğu kadar mükellef bir yemek sofrası hazırlandı. Çünkü misafir gelecek olan ne bir vali, ne bir padişah, ne bir başka yaratıktı. Kainatın yaratıcısı misafir olarak gelecekti. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra akşamüstü uzak yollardan geldiği belli, yorgun argın, üstü başı birbirine karışmış bir ihtiyar gelip, "Ya Musa, uzak yollardan geldim. Açım, bana bir miktar yemek verin de karnımı doyurayım" dedi. Hazreti Musa, acele etme. Hele şu testiyi al da biraz su getir bakalım. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra Allah Celle Celaluhu gelecek dedi. Tabii adam daha fazla diretmeden çekip gitti. Yatsı vakti oldu. Beklenen misafir hala gelmedi. Sabah oluncaya kadar beklediler. Hala gelen giden yoktu. Neyse, ümidi kestiler. Hazreti Musa şaşkınlık içindeydi. İkinci gün Hazreti Musa Tur Dağı'na gidip, "Ya Rabbi, mahcup oldum. Ümmetim ya sen bizi kandırdın ya Allah sözünde durmadı diyorlar" dediğinde şöyle hitap olundu. Geldim ya Musa, geldim. Açım dedim, beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin. Beni ne sen ne kavmin ağırladı. Bunun üzerine Hazreti Musa Kelimullah, Ya Rabbi, bir ihtiyar geldi sadece. O da bir kuldu. Allah değildi, bu nasıl olur dediğinde Cenab-ı Allah, işte ben o kulum ile beraberdim. Onu doyursaydınız beni doyurmuş olacaktınız. Çünkü ben ne semalara ne yerlere sığarım. Ben ancak aciz bir kulumun kalbine sığarım. Ben o kulumla beraber gelmiştim. Onu aç olarak geri göndermekle beni geri göndermiş oldunuz buyurdu. Demek ki Allah için yapılan her şey bizzat Allah'ın kendisine yapılmış gibi olmakta, Allah o kimseden razı olmaktadır.